Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Ee, Huggy Wuggy'nin yerlerini göstereceğim. Golden Dominus'la başlıyoruz. Şuradaki gruba tıklayın. Golden Dominus yerine.
Sen mısın mısın?
Şu tam da join'e tıklayın. Golden Dominus alırsınız. Göstereyim. Girelim oyunumuza.
Sen? Abi sen.
Yare de var. Yani kardeşim de var yanımda. Oyunun sesini kısacağım. Buradan buradan alabilirsiniz. YouTube kanalına abone olun. Oyunun yapımcısı çünkü. Şimdi geliyoruz. Ee, bu oyunu göstereceğim. Şu buradaki oyunları göstereceğim. Şu iki kafalıyı göstermeyeceğim. Çünkü bir de şunları göstereceğim. Şunları göstereceğim. Bunları göstereceğim. Videosu çekelim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şurada melek var. Tam da görüyorsunuzdur. Arabunki burada. Nerede lan? Ha, burada. Buradan alabilirsiniz bunu. Ateşi görmüşsünüzdür.
Orada
Ateşi görüyoruz. Şimdi geldik o çok çok geliyoruz. Geliyoruz buraya.
Burası şeyin
Huggy Wuggy'nin olduğu yer.
Hususi'nin olduğu yer düşer, düşüyorlar ya. Hususi düşüyorlar.
Oraya tura.
Orası da oyuncaktan düşüyor.
At. Hmm.
Nerede? Ema abi.
Şurada. Evet, aynen öyle. Tam da şurada.
Tam da şurada bir şey var.
<coughs> Bak tam da şurada.
Orada abi.
Ana. Bak tam da burada.
Evet, orada bir şey varmış. Ben de bilmiyordum.
Bak tam da burada. Burada gizli yer var.
Evet, orada. Orada görme.
Şimdi Tiki Ugi'yi göstereceğim size. Burada da Tiki Ugi var. Ben bunu hiç görmemiştim. Videolarda baktım. Burada Tiki Ugi var. Bu arada videoyu beş dakikalığına yapacağım. Şimdi şu Squid Game oyunu yapımcısını gösterdim. <coughs> Size bunu göstereceğim şimdi Noob.
Nasıl orada?
Hemen gidelim.
O
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım.
burası otobüsünün işi. Değil mi abi?
Anam bak gördüğünüz gibi bunun içinde Noob Ugi var.
Değil mi abi? Evet.
En merak edilen şey göstereceğim. Boy. En zorlarını göstereceğim. Boy. Piggy. Ya şu oynayacağım yoksa. Granny'yi getirmesin.
Evet. Evet.
Evet. Sonrasında bunu göstereceğim. Çünkü, çünkü kolay yani. Ee, tamam be. Şunların ikisini göstereceğim bir tek. Bir de şunu. Tamam. Poppy'nin olduğu yere gidiyoruz.
Evet, Pepe çok güzel çiçek çiçeğinin içinde. Ama Pepe biz arama şeyleri neydi? Otuş var. Evet, otuş var.
Biraz bekleyelim, bekleyelim. Dur şuraya atalım şimdi. At lan. Ya olmadı bak. Hemen geçiyoruz parkurumuzu. Burada burada bir gizli yer var arkadaşlar. Göstereyim bak, burada tarlası var. Gördüğünüz gibi. Buradan bunu Bugi'yi alabilirsiniz. <coughs> Bugi'yi de göstereceğim size.
Evet, sonra abim biraz hasta da.
<coughs>
Değil mi abi?
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar geliyoruz. Videoyu yine durduracağım. Arkadaşlar tam da şurada. Görüyorsunuz Noel Baba ucu var. <coughs> Boyla bu kaldı. <coughs> Şimdi yine videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar buraya geliyorum. Bunu
Arkadaşlar şu adamın adını bilmiyorum ama abim hasta da.
bu yani.
Evet.
Çünkü tam da şurada video var.
Evet orada orada
Bu adam sana. Hayır. Hadi sana.
orada kızı var da. Anne.
Ya, tamam tamam.
Ne yapıyor?
Tamam tamam.
Ama ne yapıyor ya?
Evet arkadaşlar sonrasında hemen boyu da göstereyim. Buydu burada. <coughs> Buraya en kolay yerine geliyorum. Şuraya el atacaksınız. Şuradan geleceksiniz. Şuraya da el atacaksınız. Gideceksiniz. Yok ya da oraya el atmayacaksınız. Direkt kesin. <coughs> Kesin şeye el atacaksınız. Yes. Bak tam da şurada. Bilmiyor musunuz? Burada. Al işte. Gördünüz. Bu kadar. Video bu kadar. Görüşürüz. Bye.